Ben komşularımla kahve içmeye çekinen bir insandım.
Eşimin vefatından sonra hayata küsmüştüm.
Ben bekar bir anneyim. Kadın kooperatifleri sayesinde kimseye muhtaç olmadan çocuklarımın başında dimdik durabiliyorum.
Kayseri gibi bir yerde olmaz dediler.
Uzun süredir işsizdim. Kooperatif sayesinde iş sahibi oldum.
Sen kadınsın, yapamazsın dediler.
Sebepler farklı olsa da amaç aynıydı. Kayseri Kadın Kooperatifleri emek ve alın teriyle üretimin kazanca dönüştüğü adres olmayı başardı ve Kayseri'nin güçlü kadınlarının sesi artık daha gür çıkıyor. 05.08.2022 tarihinde Pınarbaşı ilçemizde ilk kadın kooperatifimizi açtık. Takip eden 9 ay gibi kısa bir sürede Kayseri genelinde 16 ilçemizin tamamında toplam 22 kadın kooperatifimizi kurduk. Bugün kooperatiflerimizde 450 kadınımız emek ile üretmeye, gururla kazanmaya devam ediyor. Kayseri Kadın Kooperatiflerinde kadınlarımız hediyelik eşyadan tekstile, halı dokumadan gıdaya kadar geniş bir yelpazede yüzlerce farklı modelde ürünlerini oluşturmaya devam ediyor. Kayseri'nin güçlü kadınlarının sesine kulak veriyoruz.
Vefası alnının her bir teri, üreten kadınlarıyla ses veriyor Kayseri. Pınarbaşı İncesu, elbette öz vatan. Çalış ve ekmeğini sen de kendin kazan. Bizler buna inandık, böyle yola çıktık. Kadınlarla yücelecek işte bu güzel vatan. Bizler buna inandık, böyle yola çıktık. Kadınlarla yücelecek.
İşte bu güzel vatan.
Zaviyelerde bunlar her türlü eğitime tabi tutulmuşlardır. Hem İslam medeniyeti adına, hem Türk medeniyeti adına, hem hayatta tutunabilmek için bir meslek sahibi olurlarken ve savaşmaları gerektiği için de okçuluk, aynı şekilde ata binme, kılıç kullanma hususunda da bunlar sıkı bir eğitimden geçmişlerdir. Bu eğitimlerinin yanı sıra büyük sosyal sorumluluk projelerinde de yer alan bu hanımefendiler, öksüz, yetim, dulların kapısını çaldığı bir işletme haline de gelmişlerdir. Tarihte gördüğümüz bu süreç, kadın kooperatiflerinin sürecine, Cumhuriyet'e geldiğimiz Osmanlı'da da yine aynı şekilde bilindiği üzere bütün padişahlar bu teşkilatı desteklemişler. Daha doğrusu ahilik teşkilatının desteklediği padişahların iktidar süreleri daha da kesin olmuştur. Cumhuriyet tarihine geldiğimizde ise bakıyoruz ki Atatürk bu konuda çok teşviklerde bulunmuş. Ancak kadın kooperatiflerinin kuruluşları için dönüm noktası malumunuz 1999 yılında olan birisi 17 Ağustos, diğeri ise 12 Kasım'da olan büyük depremle birlikte faaliyete geçmişlerdir. Yine aynı şekilde kurulma nedenleri büyük depremde zarar gören ailelere yardım amacıyla, hani deriz ya kadın yüreği dayanamamıştır, ne yapabiliriz, ne edebiliriz, nasıl bu yaraları sarabiliriz düşüncesiyle temelleri atılmıştır. Yani bu iki deprem kadın kooperatiflerinin fitilini ateşleyen olay olmuştur. Fakat resmiyette kurulmaları ise 2010'lu yılları bulmuştur. Baktığımızda 2010'lu yıllarda işte sınırlı sorumlu hepimizin de var ya kooperatiflerimizin başında üretim kooperatifi unvanıyla. Fakat Kayseri'de kurulan ilk kadın kooperatifi 2017 yılında olmuştur. Ancak ben şunu diyorum, Kayseri için ve kooperatifçilik, kadın kooperatifçiliği tarihi için bizim için dönüm noktası saygıdeğer Sayın Gökmen Çiçek Valimin Kayseri'ye teşrifleriyle olmuştur. Sayın Valimin 18 Mayıs'ta buraya atanmasıyla birlikte hani benim aldığım her zaman söylenilen ilk günden hemen kadın kooperatiflerinin kurulmasına dair talimatlarını vermiş olması ve onun önderliğinde şu an Kayserimizde 33 tane kooperatifimiz var. Ne harikadır ki Sayın Valim, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ahi Evran 32 meslek erbabının piriydi. Şu an 32 tane kadın kooperatifinin piri durumundasınız.
Sayın Valim, Sayın Vali Yardımcım, belediyemizin değerli yetkilileri, sayın müdürlerim ve tabii ki sevgili kadın kooperatiflerimizin başkanları ve değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz programımıza.
Marmara Üniversitesi Ekonomik ve Sosyal Alanda Kadın Çalışmaları Araştırma ve Uygulama Merkezimiz, Türkiye'nin ilk kurulan kadın araştırmaları merkezidir ve henüz Avrupa'da, dünyada cam tavan sendromu, kadın istihdamı, kadınların yönetim kurullarında karar alması ile ilgili bilimsel çalışmalar yokken gurur verici bir şekilde ülkemizde bu anlamda ilk bilimsel çalışma ve araştırmaları yapan bir merkezdir. Ben de yaklaşık 4-4,5 senedir bu merkezin müdürü olarak merkezin sadece bilimsel faaliyetlerinin yanı sıra sosyal sorumluluk projeleri, diğer kadın STK'larla işbirliği, kadın istihdamı, dezavantajlı gruplar, özellikle engelli kadınlarımızın veya engelli çocuğu olan annelerimizin sosyal hayata katılımı ve istihdamı konularında çokça çalışmalar yürüttük. Tabii burada da ülkemizde kadının ekonomiye katkısının ülkemizin büyümesi, gelişmesi anlamında ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu manada da kadın kooperatiflerimizin bizim için ayrı bir önemi var. Çünkü kadın kooperatifleri ekip çalışmasını gerektiren, birbirleriyle dayanışmayı ve birbirleriyle o bizim geleneksel aslında kendi Türk kültüründe yer alan iş yapış tarzını yansıtan çok önemli kurumlar. Dolayısıyla biz de bu projemizi, kadın kooperatiflerinin eğitim yoluyla güçlendirilmesi projesini Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ve Sayın Bakanımızın destekleriyle 3 tane pilot ilde gerçekleştirdik. İstanbul, Yalova ve Eskişehir'de gerçekleştirdikten sonra Türkiye'nin dört bir yanından talep ve ilgi görünce bu sefer Türkiye'de yine 7 bölge 7 il projesini ikinci modül olarak sunduk. Şu anda ikinci modülde 7 bölge 7 ilde Bursa ve Amasya'dan sonra Kayseri ilimiz 3. ilimiz olarak bu 7 ilin içerisinde yer almaktadır. Ben şunu samimiyetle belirtmek istiyorum. Ben bir konuşma metni prosedürel olarak hazırlamıştım ama Kayseri'de havaalanından indiğim andan itibaren burada kurumlar ve kişiler arasındaki sinerji ve etkin koordinasyon beni inanılmaz etkiledi. Tabii özel bir şey de belirtmek istiyorum. Kıymetli valimize olan sevgi beni inanılmaz etkiledi. Ben sayın valimize de bir alkış rica ediyorum. Bu projeyi Kayseri'de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ile birlikte 7 bölge 7 il sınırlı sayıda il seçeceğimiz için çok itinayla seçmeye çalıştık. Ve Kayseri'yi de özel olarak aslında seçtik ve iyi ki seçmişiz. Gerçekten Kayseri, şunu gördüm dünden beri yaptığımız gözlemlerde ve ziyaretlerde, Sayın Valimizin önderliğinde kadın kooperatifleriyle ilgili yapılacak projelerde örnek pilot il olmaya aday bir ilimiz. Bu anlamda da gerçekten tebrik ediyorum hepinizi, Sayın Valimiz başta olmak üzere. Projeyi yaparken elbette ki bizler tek başımıza hareket etmiyoruz. Ben aradığım ilk günden beri Sayın Valimizin desteğiyle Sayın Vali Yardımcımız Ömer Tekeş Bey'in desteği ve işbirliğini asla onu ifade etmeden geçemeyeceğim. Kendisine de buradan bir teşekkür iletmek istiyorum. Aynı şekilde Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç Beyefendi yine aynı şekilde desteklerini hiç esirgemeden bizlere yardımcı oldu. Ve tabii ki burada sizlerin varlığı bizim için çok kıymetli. Biz aslında bu projeyi niye yaptık? Kadın kooperatiflerimiz birleşerek bir takım çalışmalar yapmaya çalışıyorlar. Ama biz dedik ki bu kadın kooperatiflerimiz neden daha sürdürülebilir değil? Neden daha fazla büyümüyorlar? Ve ulusal ve uluslararası çaplı araştırmamızın neticesinde kadın kooperatiflerimizin markalaşma, dijital pazarlama, satış teknikleri konusundaki eksikliklerini gördük. Dolayısıyla bu 2 gün boyunca konusunda uzman hocalarımız sizlere yoğunlaştırılmış bir program eşliğinde bu eğitimleri verecekler. Eğitimlerin sonunda sizlerden imza toplayacağız değerli arkadaşlar. Eğitimlerin sonunda da katılan herkese Marmara Üniversitesi ve bu projeye katıldığınıza dair resmi onaylı katılım belgesi ileteceğiz. Dolayısıyla bu projede sizlerin yer almanız bundan sonraki bu projenin devamındaki diğer modüllerde de sizleri işin içine dahil edeceğimiz anlamına geliyor.
SGK İl Müdürümüz, İşkur Müdürümüz, Aile Sosyal Politikalar Müdürümüz, Kültür Müdürümüzü görüyorum. Basın mensupları Okan gördüm. Ve çok değerli hocamız Fatma Ayanoğlu hocamız. Sefur Hanım konuşmasında dedi ki, Bacıyan'ı Rum'u Fatma Bacı kurmuştu dedi. Bizim de artık bir Fatma hocamız var. İyi ki de var. İnşallah siz bizi bırakmazsınız zaten de bıraksanız da biz sizi bırakmayız. İnşallah bundan sonra hep beraber bu hikayeyi beraber yazarız. Sefur Hanım konuşmasında tarih yazacağız. Tarih yazıyoruz dedi. Ben de o cümleden çok heyecanlandım. Biz gerçekten tarih yazıyoruz. Bir başarı hikayesi yazıyoruz. Hep beraber bir hayal kurduk. Ve ben kadın kooperatiflerindeki üyelerle ilgili soru sorulduğunda aklıma gelen ilk şey cesur insanlar. Sizler gerçekten cesaretli insanlarsınız. Birçok kişi kadın kooperatifi ilk fikri ortaya çıktığında, benden önceki dönemden de bahsediyorum.
Birileri korkup kaçarken sizler biz varız deyip cesaretle ortaya çıktınız. İlk kooperatifler kurulurken ya başarabilecekler mi ki? Bu olur mu? Boşuna uğraşıyorlar diye gülenlere inat, siz sabahlara kadar mücadele ettiniz ilçelerinizde, il merkezinde. Cesaret gösterdiniz. Çok zorluklar yaşadınız. Zordur 7 kişinin bir yola çıkması. Bazen arkadaşınızla, insan çocuğuyla bazen geçinemiyor. Bazen birbirlerinizle sorunlar da çıkar, normaldir. Ama pes etmediniz. Bazen eşleriniz tarafından bile ya ne işin var senin orada diye mobbinge maruz kaldınız. Bazen çocuklarınız gitmeyin dedi. Ama siz pes etmediniz. Sizi teşekkür ediyorum. Sizleri cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum. Ben de bazen, Sayın Valim ne gerek var böyle bir şey? Valinin işi midir? Vali güvenlikle ilgilensin, vali asayişle ilgilensin. Ne işi var kadın kooperatifle cümlelerini biz de duyduk. Ama valiyi ilgilendiren şey, Kayseri'yi ilgilendiren her şeydir. Bir de biz artık başka bir aile olduk. Kadın kooperatifleri üyeleri değil. Sanki bir aile, bir akraba gibiyiz hepimiz. Her birimizin bir derdi olduğunda, birimizin başı ağrısa adeta diğerinin de başı ağrır hale geldik. Ben, Ömer Valim Afyon'da da benim vali yardımcımdı. O benim vali yardımcım değil, kardeşim gibidir zaten. Sefur Hanım da bacımızdır. O da sağ olsun gece gündüz mücadele ediyorlar. Siz işin bu kısmını görüyorsunuz ama arkada acayip bir kavga var. Ömer Vali'ye bazen beddua ettiğim bile olmuştur diye korkuyorum, hakkını helal etsin. <laughs> Sefur Hanımlara bazen bir şeyi beceremediniz dediğim olmuştur. Kameralar yoksa rahat konuşuyorum. Ama geldiğimiz noktada daha çok yolumuz var. Kötü müyüz değil. Ama size yemin ediyorum, biz fabrika kuracağız, fabrika. Daha bu ne ki? Biz ihracat yapacağız.
İçimizde hala inanmayanlar olduğunu görüyorum ama. <laughs> İnşallah. Ben inanıyorum. Yapacağız. İnşallah kısa bir süre sonra hep beraber bunu görürüz. Yeter ki pes etmeyelim. Benim sizden tek ricam. Bazı zorluklar karşımıza hala çıkacak. Bazen ailede sizi anlamayacaklar. Hayat arkadaşınız anlamayacak. Çocuklarınız anlamayacak. Bazen arkadaşlarınız anlamayacak. Ama pes etmemelisiniz. Mecbursunuz. Buna mahkumsunuz. Çünkü milletimiz için buna mecbursunuz. Bakın şu an içimizi en yakan bir dönemden geçiyoruz. Hiçbirimiz televizyona bakamıyoruz. Gazze'de binlerce çocuğun öldüğünü görüyoruz değil mi? Gözyaşlarıyla kalıyoruz. Ben dün bir görüntüden dolayı 3'e kadar uyuyamadım. Çoğumuz televizyonu kapatmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Ona karşı verebileceğimiz en büyük cevap, vallahi bir çalışıyorsak 10 çalışacağız. Sağ olun, sağ olun. Eğer vereceğimiz en büyük cevap, üreteceğiz, ihracat yapacağız, istihdam oluşturacağız. En büyük cevabımız bu olacak. Bugünden itibaren adeta seferberlik ilan ediyoruz hep beraber. Pes etmeyeceğiz, bırakmayacağız, sonuna kadar çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun.